Bak Belkıs, zamanında çok hatalar yaptım. Olgunluk gösterip bunları hep sineye çektim. Hepsini biliyorum. Ama artık senin de bazı gerçekleri görmen gerekiyor. Eskisi kadar genç değilim. Onlar benim için çok gerilerde kaldı artık. Aylin'le olan ilişkimizi bitireli çok uzun zaman oldu.
Onun için her gece onun kollarına atıyorsun kendini.
Bunu da nereden çıkarıyorsun Belkıs? Bir tek beni takip ettiğin gece gittim onun evine. Sebebi de artık yakamdan düşmesini söylemek içindi. Çocukların dertleri yeterince başımızı ağrıtıyor zaten.
Beni en çok Filiz'in durumu endişelendiriyor.
O hayduta öyle yakın ki. Eğer düşündüğümüz gibi olursa Kervancıoğlu ailesinin sonu olur. Şimdi tek düşüncem buna engel olmak. Lütfen bana bu konuda yardımcı ol. Ha?
Paşam, Bahçeşehir'de site işi vardı ya boya.
Ha hatırladım abi. Ne yaptın, konuştun mu adamlarla tekrar?
Telefonla konuştum müteahhitle. En son 175'e bağladık. Oldu gibi bir şey.
Vallahi 175 bence fena değil. Uygundur.
Uygun paşam uygun. Piyasa araştırması da yaptım.
Peki bu işçileri nasıl ayarlayacağız?
İşçi almaya karar verdiysek eğer mevzu işçi bulmak olsun abi. Memlekette işsizden bol ne var?
Tamam. Amele başı da tamam. Şükrü Bey zaten. <laughs> Tamam lan tamam. Şaka yaptım. Bozulma öyle. Ağır abi.
Abi o zaman <clears throat> işi bir an evvel bağlayalım, gecikmesin.
Tamam, telefon açar konuşurum ben müteahhitle.
Tamam, işçilerin başında da sen dur da abi. Ödemeleri falan aksamasın.
Aksamaz paşam. Trink trink trink. Tesbih gördükçe aklıma geliyor. Vay be kahpe dünya. Sultan Süleyman'a bile kalmadı.
Bizans'ı çökerteceksiniz demişti. Dedi de gitti baba pisi pisine. Komutansız ordu mu olur be abi?
Kim lan bu öde? Kim bu?
Alo. Geldim lan geldim. Kapının önündeyim. Çok mu özledin lan? Ben de. Dayan kız, geliyorum. Geliyorum ha, sakın bir yere kıpırdama. Hatun değil. Ateş topu gibi bir şey lan bu. Lan beton var ya. Nasıl anlatayım? Kızarmış tavuk olur yani böyle nar gibi. Onun gibi bir şey bu.
Gel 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 gel.
Tabii çakallar sürüyle gezer.
Nereye lan? Karının koynuna da mı benimle gireceksiniz lan? Hadi basın gidin. Ben kendim gelirim. Mekanda bekleyin beni. Hadi.
Sen bana tokat atarsan ben sana silah çekerim. Kral hesabını sorarım. Hadi bakalım kurtar kendini.
Bu sadece iş Filiz. Sadece iş.
Filiz Hanım paşam.
Hoş geldin Filiz.
Merhabalar.
Otursana.
Ne ikram edeyim Filiz Hanım?
Teşekkür ederim, ben bir şey almayayım.
Paşam.
Ben de almayayım abi, sağ olasın. Açık kalsın abi.
Aslında Ender gelince de bunları konuşmamız gerekecek ama...
Neleri?
Bu arsanın zemin çalışması ile ilgili. Taşeron birkaç firmayla görüşmemiz gerek. Bildiğimiz veya referansları iyi olan bir firmayla artık anlaşmamız gerek. Hava şartları kötüye gidiyor malum, kış.
<clears throat> Haklısın. Zaman kaybetmemek için güvenilir ve hızlı bir firmayla hemen anlaşmamız lazım. Doğru söylüyorsun.
Onu anlatmak istiyorum ben de. Mehmet, özür dilerim. Dün akşam olanlar için. Tamam mı? Unut gitsin. Biraz gerginim şu aralar. İnsan bazen kontrolünü kaybedebiliyor işte.
Özür dileyecek bir şey yok Filiz.
Evet. Ender'i bekleyelim.
Anne, ne yapıyorsun?
Çeyizlerini döküyorum. Evin barkın tutulur bugün yarın. Eksiğin gediğin var mı ona bakıyorum. Hadi deyince hemen gidecekmiş gibi hazır olsun.
Tamam da anne, niye yoruyorsun şimdi kendini? Gideceğim zaman toplarız beraber.
Olsun yavrum, hazır olsun. Bak, bu tesbihler hacdan geldiydi. Şu amaptası da çok güzel. Bunları erkek tarafına hediye ederiz. Şöyle ayrı koyayım.
Anne,
Hı.
bunu sen mi yapmıştın?
Sultan Hanım'ın gönderdiği hediye o. Dur bakayım. Biz bunu geri vermemiş miyiz? Hay Allah. Vallahi de vermemişiz. Bak elbiselik kumaşların filan da orada. Tüh. Ayıp oldu. Bize aldıklarını vermiştik de senin bohçayı vermeyi unutmuşuz.
Aylin Hanım geldi Sefa Bey.
Hemen buraya gelsin.
Tamam. Buyurun Aylin Hanım.
Acını gayet iyi anlıyorum Aylin. Senin acını ben de yaşıyorum. Bu kararı almak benim için kolay mıydı sanıyorsun ha? Ama mutluluğumuz için, yarınlarımız için sabırlı olmamız gerekiyor. Ailemin içinde bulunduğu durumu biliyorsun. Ender'in durumu malum. Şimdi bir de Filiz. Ailemi ayakta tutmak zorundayım. Ne olur sen bana yardımcı ol. Hı? Zamanı geldiğinde gönül rahatlığıyla anne olacaksın. Bunun için dünyanın bütün doktorlarını, bütün hastanelerini senin için seferber edeceğim. Yeter ki sabırlı ol. Hı? İzzet seni götürecek.
Hoşça kal Sefa.
Paşam.
Ah Ender, biz de seni bekliyorduk.
Aslına bakarsan ben de sizinle konuşmak istiyorum.
Ne konuşmak istiyorsun?
Ortaklık konusunda.
Ortaklık konusunda mı? Nasıl yani?
Filiz, ben bu ortaklıktan ayrılmaya karar verdim.
Ne diyorsun Ender? Ayrılmak mı? Nereden çıkartıyorsun şimdi bu saçmalığı?
Sakin olur musun Filiz? İsteyerek yaptığım bir şey değil, mecburum.
Nasıl yani mecburum? Nasıl? Ender, ben seni ikna etmek için aylardır uğraşıyorum. Tam ikna ediyorum, ortak oluyoruz, şimdi de gelmişsin.
Filiz, bu masaya kimseyi zorla çağırmadık. Kalması için de zorlayamayız.
Peki şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi? Tam işe başlarken Ender, bunun sebebini öğrenebilir miyim?
Özel sebepler.
Nermin mi?
Biliyorsun, bu ortaklığa karşı. Bu yüzden gerginlikler yaşadık. Onun düşüncelerini daha fazla göz ardı edemem.
Peki şimdi ne olacak?
Hisselerimi satacağım. Birkaç arkadaşla telefon görüşmesi yaptım.
Kimmiş bu arkadaşlar Ender?
Tanımazsın, arkadaş işte.
Mehmet, sen ne diyorsun?
Huyunu suyunu bilmediğimiz adamlarla nasıl çalışacağız Filiz?
Hı hı.
Benim de huyumu suyumu bilmiyorsun ki.
Senin huyunu da biliyorum, suyunu da.
Ya da almak isterseniz size de satabilirim hisselerimi.
Oo, Vahdettin kardeş.
Haydi gidelim. Yok yok. Benim arabayla.
Projedeki payına karşılık 5 milyon dolar istiyor.
Ya o ister istemesine de asıl benim anlamadığım.
Ortaklıktan niye vazgeçti? Özel sebepleri varmış. Özel.
Abi bunun projedeki payı ne?
%24. 25'i de Filiz'de.
Vallahi ben istişareden ne netice çıkarsa eyvallah derim. Ama işi enine boyuna düşününce bu adam istediğine elini öpene satar bu fiyata.
Onun ne istediği önemli değil abi. Bizim ne istediğimiz önemli. Ne diyorsunuz, alalım mı?
Sen ne diyorsan o usta.
Nasıl uygun görürsen paşam.
Abi bunun kararını tek başıma verecek olsam gelip size söylemezdim. Siz ne diyorsunuz?
Yani sonuçta 5'e alıp 2-3 katını kazanacağız iş bitince.
Arkadaşlarımla konuştum. Hisseleri alıyoruz.
İşte bu sevindirici haber.
Yalnız şöyle bir durum var. 4,5 milyon dolardan daha fazla vermem.
Ben istediğim rakamı söyledim.
Ben de vereceğim rakamı söyledim.
5 milyon diye konuştuk. Ve istediğim kişiye bu fiyata satabilirim.
Benim istemediğim kimseye satamazsın. 4,5'tan da bir kuruş daha fazla vermem.
Ender, bence karlı bir iş yaptın. Tamam, projenin sonunda biraz daha kazanabilirdin ama...
Okey. Ne yapalım? Dediğin gibi olsun. Ödemeyi?
Resmi işlemleri halledince ödemeyi de hallederiz.
Tamamdır o zaman. Benim biraz işlerim var Filiz. Görüşürüz.
Görüşürüz Ender. Bir kişi eksildik ha.
Ben bir eksiklik göremiyorum.
Neyse, sanırım böylesi daha iyi oldu. Biz de belki projenin inşaat aşamasında bir ortak alabiliriz. Hani bize finansal destek de sağlayabilecek biri.
Öyle bir şeye ihtiyacımız olursa bakarız Filiz.
Tamam, ben de kalkayım Mehmet. Hı? Görüşürüz Mehmet.
Görüşürüz Filiz.
İyi günler Filiz Hanım. Ne oldu paşam?
Anlaştık abi, anlaştık.
Ben onu demiyorum paşam. Filiz Hanım bir soğuk da.
Ne soğuklu abi. Her zamanki hali işte.
Yani pek öyle görünmüyor. Özel bir mesele yoksa.
Ne özel meselesi olacak abi? Geçen kokteylden çıkarken hoşça kal dememişim, mevzu o işte.
Vallahi sen ne dersen de paşam. Yukarıda Allah var. Filiz Hanım dört dörtlük bir kız.
Esi yani şahsen ben de o aileden olduğunu bilmesem... Yani ne bileyim, yani neden olmasın?
Diyeceğim, kimsenin günahını almayalım. Ben daha önce de söyledim. Cihan yıkılsa aksine inanmam. Bu kızın sende gönlü var gibi.
Ne diyorsun abi, ne yapayım yani? Anlamadım ki ben şimdi bir şey.
Anlaşılmayacak bir şey yok paşam. Yani ben de pek anlamam gönül meselelerinden. Hissiyat bu. Ama sende de bir şey yoksa kız fazla kaptırmadan önüne al bu işin.
Neyse abi, biz işimize bakalım. Şu bankayla görüşmek lazım para için.
Paşam, eğer sende de bir şey varsa saklama. Günahtır vallahi.
Abi ben işimize bakalım diyorum, sen ne anlatıyorsun ya?
Yürü. Gir lan içeri.
Kardeş, yanlış iz sürüyorsun.
Adam gibi geldim lan sana.
Ben de adam gibi söylüyorum. Yanlış adama hareket yapıyorsun.
Yanlışsa yanlış, doğruysa doğru. Aç lan kapıyı. Hareket çekme, artistlik yapma ha.
Kardeş, kardeşin intihar etti.
Kes lan, gir içeri.